Sen Eflak'ın gördüğü en büyük komutansın.
Mehmet'i yok edeceğim. Onu tarihe gömeceğim. Tarihte bir kişi bile Mehmet'i hatırlamayacak. Bir kişi.
Seni ellerimle parçalayacağım.
Mehmed, Fetihler Sultanı dizisinin yeni bölümünde tansiyon giderek yükseliyor. Aynı zamanda bu sezon dizide çok büyük bir değişim yaşanacak. Hikayede uzun bir zaman atlaması olacak ve bu zaman atlamasıyla birlikte karakterlerin yaşları ilerlemiş şekilde karşımıza çıkacak. Ancak bu zaman atlaması bazı önemli olayları da atlayacağımız anlamına geliyor. Bu nedenle izleyicilerin merakla beklediği Belgrad kuşatması sahneleri bu sezonda işlenmeyecek. Hikaye doğrudan Trabzon Rum İmparatorluğu'nun fetih hazırlıklarına odaklanacak. Ancak Doğu cephesindeki bu hedefe yoğunlaşılırken, Batı'da ise çok daha sinsi ve tehlikeli bir düşman sahneye çıkacak. Bu düşman bir zamanlar Sultan Mehmet'e bağlılık göstermiş fakat şimdi gerçek yüzünü ortaya çıkaracak olan Kazıklı Voyvoda Vlad olacak. Yeni sezonda Vlad ile Sultan Mehmet arasında hem siyasi hem de psikolojik bir hesaplaşma yaşanacak. Peki sizce dizide Belgrad kuşatmasını izlemeli miydik? Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mehmed, Fetihler Sultanı dizisi hakkında en güncel haberleri ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.